Merhabalar arkadaşlar, harika türlerimiz geldi. Bakar mısınız arkadaşlar, gerçekten tam bir renk cümbüşü. Büyüklüğüne bakar mısınız? Çok güzel bir kulistir arkadaşlar. Bakın şöyle, o kadar güzel ki. Yani insan izlemeye doyamıyor. Yine bunlar arkadaşlar çok güzel bir kulistir. Bakın şöyle şu şekilde. Gerçekten çok güzeller. Bakın tam da şöyle şeftali tonlarında çok güzel mini bir kulistir. Çok güzel türlerimiz var arkadaşlar. Cumartesi günü saat 19'da Instagram'da canlı yayındayız. Canlı yayından sonra vaktim olursa arkadaşlar bunları WhatsApp kataloğa da yükleyeceğim. Fakat tabii ki bu hafta çok yoğunluğumuz var. Bakar mısınız, şunların renkleri de çok güzel. Şunların renklerinin güzelliğine bakın. Bu kulisterimiz çok güzel arkadaşlar. Fakat dün akşam canlı yayında da belirttiğim gibi arkadaşlar, bakın şu büyük olan tam bir kulister. Şu şekilde bakın şöyle göstereyim. Fakat bunlar yolda kırılmış arkadaşlar. Bana bu şekilde geldi. Bakın böyle tek tek rozetler ayrılmış. Bu rozetler ayrılmış olanları da arkadaşlar tek rozet fiyatına koyacağım. Haliyle daha ucuza gelmiş olacak. Tek rozet almak isteyen arkadaşlara da bakın bu şekilde kırılmışlar arkadaşlar. Yolda bana böyle kırık olarak ulaştılar. Ben de bunları bu şekilde fiyatı düşürerek satışa koyacağım. Hemen şu yandakilere bakar mısınız? Özellikle bakın ben buna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Hemen yanında minnak minnak pembişlerimiz var. Yine bakın şöyle pudralı bir türümüz var. O da çok güzel. Yine burada bir kulisterimiz var. Bu kulisterimiz de maalesef yolda kırılmış arkadaşlar. Bakın şöyle küçük küçük ayrılmış. Bunları da şöyle bakın. Normal kulisterler bu şekildeydi. Bunları da ortalama bir fiyat koyacağım. Yine bakın bu da diğer kulister türümüzden. Hemen diğer kasamıza geçtik. Arkadaşlar bakar mısınız? O kadar güzel kulisterlarımız var ki. Renklerin güzelliğine bakın. Çok güzeller. Yine böyle variegata türlerimiz var. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Gerçekten çok güzeller. Bakın böyle albo türler var. Hepsi çok güzeller. Renklerin güzelliklerine bakar mısınız? Gerçekten harika görünmüyorlar mı şöyle rengarenk olduklarında? Hemen yan tarafa geçiyorum. Bakın şu kenarda olan tür de çok güzel. Tabii ki yanında şöyle bakın üçlü kulisterlarımız var. Pudralı kulisterlarımız var şöyle. Özellikle şu çok güzel.
Ve hemen yan tarafa geçiyorum. Bunlar da bakın oldukça büyük. Kulister şeklinde olanlar. Şunun rengine bakın arkadaşlar. Tamamen pembe. Şöyle bakar mısınız? Şöyle üçlü üçlü çok güzel kulister şeklinde satışta olacaklar. Buraya geçtik. Bakın şu minnaklar da çok güzel arkadaşlar. Çok hoş görünmüyorlar mı? Şu Maria Variegata galiba. Evet, şu da çok güzel. Renkleri gerçekten harika görünüyor. Bordo'nun en güzel hali. Yine bakın böyle bir türüm var. Ve şu türde ve bunlar gerçekten çok büyük arkadaşlar. Öyle hani küçücük küçücük Çinliler değil bunlar. Oldukça büyük Çinliler ve gerçekten şöyle baktığınızda muhteşem görünüyorlar. Ben en çok bu türü sevdim arkadaşlar. Tabii ki uzun süre kapalı kaldığı için renklerde hafif değişimler olabilir. Ama gerçekten bu tür muhteşem bir tür. Çünkü yaprak yapısı farklı ve eminim ki uyum sağladığında muhteşem görünecektir. Ve yine bakın şöyle çok güzel bir tür ve şu türümüz çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Biz yıllar önce bunun peşine çok düştük. Bulamamıştık. Nihayet artık Türkiye'de birçok türü rahatlıkla bulabiliyoruz. Ve hemen şuraya geçiyorum. Bakın bu kulisterımızın da rengi çok güzel. Hemen yanında çok güzel mavi bir eçemiz var. Şimdi ben birazdan onların isimlerini belli edeceğim. Fiyatlarını belli edeceğim. Cumartesi akşam 19'da satışta olacağız. Geçen haftadan kalan Çinlilerimiz var arkadaşlar. Onlar da burada bu şekilde. Ve arkadaşlar duyuru yapıyorum bu canlı yayınımızda. Elimdeki satışta olan birçok kaktüste ya da sukulentte canlı yayına özel anlık indirimler yapacağım. Örneğin 50 liralık bir türse diyeceğim ki şu an aldığınızda işte atıyorum 35 lira. O anda aldınız aldınız anlık indirimlerimiz olacak. Almak isteyen arkadaşlarım olursa hemen sepetlerine ayıracağım. Anlık indirimleri kaçırmak istemiyorsanız dostlar, cumartesi akşam saatinizi 19'a ayarlamayı unutmayın. 19'da Instagram adresinde görüşelim. Bakın bunlar anlık indirime girecek olan türlerden bazıları. Şu büyük kaktüsü de anlık indirime koyacağım. Bilginiz olsun. Şöyle bakın. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Yine şöyle bakın çok güzel mor dikenli bir euphorbia var. Yine bu haftada anlık indirime girecek olan bir sürü türüm var arkadaşlar. Bakın Esterler, Mr. Richard'lar, İşte burada gloss lever'lar şöyle arkadaşlar, hepsi çok güzeller. Gerçekten çok güzel türler var elimde. Şöyle arkadaşlar bakın. Daha önceki Çinlilerden de var elimde. Onlar da bakın kendince renklenmeye başlamış. Şunlar ama bile mesela. Bunlardan da bu hafta satışa koyacağım. Almak isterseniz onlardan da alabilirsiniz. Ama asıl indirime girecek olan rafım burası dostlar. Bakın şöyle biliyorsunuz burada bir sürü kaktüsüm var. Her model, her kaktüs çeşidinden hemen hemen elimde 3-5 var. Fiyatları da tabii ki türüne göre, saksı boyuna göre değişiyor. İşte şu kısım 8,5'lukla 10,5'luk 11'lik arası. Bu taraflar genelde 14'lük, 15'lik, 11'lik saksılar. Hepsi büyük kaktüsler ve bu hafta kaktüs seven arkadaşlarım için kaktüslerde güzel indirimlerim olacak. Almak isteyen arkadaşlarım kaçırmasınlar derim. Çünkü gerçekten çok güzel türlerim mevcut. Fiyatları da aslında makuldü ama yine de şöyle küçük bir indirim daha yapayım. Yine burada milli seven arkadaşlarım için bir sürü bakın kocaman kocaman saksılarda millilerim var. Şöyle özel tür Tayland millilerim var arkadaşlar. Yoğurtlar, alacalılar, ebruliler, yağlı kırmızılar, çiçek içinden çiçek açan pembeler, bakın şöyle sanseveria türlerim var. Şöyle maymun kuyruğu kaktüslerim, büyük hoyalarım. Şöyle hemen geçiyorum. Burada hoyanın daha küçük olan boyları var, fiyatları çok makul. Hemen şu alta indiriyorum sizi. Yine bakın burada lav taşında köklenmiş hoyalarım var arkadaşlar. Acuta RB Mini, Densifolia, Obovata gibi hoyalar hepsi köklenmiş. Yeni yapraklar çıkarmış. Birçoğunda çiçek sapı var. Fiyatları derseniz zaten piyasanın yarı fiyatının bile altında diyebilirim. Yine burada bakın sanseveria seven arkadaşlarım için özel sanseveria türlerim var. Şöyle buralarda farklı echeveryalarım var. Bakın mesela 12'lik saksıda arkadaşlar echeveria trompetta, kocaman bir bitki. Gayet güzel. Gayet büyük. Yine burada kivilerim var. Yani bir sürü aslında aeoniumlar, sukulentler. Şu tarafı göstermedim galiba size. Yine bakın burada da şöyle bunlar da adapte Çinlilerden. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gloss Lever'lar, Silver Boom'lar. Şurada Pachvectum'un Sweet Dumpling dediğimiz mavisi ve pembesi var arkadaşlar. Şurada Little Fair var. Birit var arkada. Yani bir sürü türüm var aslında.
İndirimlerden faydalanmak isteyen arkadaşlarım bu hafta canlı yayınları kaçırmasın derim. Canlı yayınımızın sonunda harika çekilişlerle birçok arkadaşımıza hediyelerle de dağıtacağız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken canlı yayında olmak ve biz size söylediğimizde numaralar yazarak çekilişlerimize katılabiliyorsunuz. Alışveriş yapma şartı yok. Herhangi bir şartımız yok aslında. Evet arkadaşlar, benim bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Instagram ve WhatsApp hattına videonun açıklama kısmına bırakacağım. Instagram'a ya da WhatsApp'a linkten ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.